Elimizden geldiği kadar derneği her tarafa duyurma açısından çalışıyoruz. Bütün yanımda yönetimli olarak gayret gösteren arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum. Burada kahvaltıda bir araya gelelim dedik. Biraz tanışalım. Yeni üyelerimiz var. Onlar bir kendilerini tanıtsın bizlere. Keza sizlerin de istek ve arzularınızı kayıt altına alıp buradan onların üzerine de gideceğiz hep birlikte gene yönetim olarak. Yeni üyelerimiz var. 15 taneye yakın. Burada onlar da katılım sağlayanlar var. Onlar da bir kendini tanıtırsa. Hatta aslında çoğu kişi birbirini bazıları tanımıyor. Onların ötürü bir komple de bir kendimizi tanıtsak iyi olur diye düşünüyorum.
Derneğimizin bazı faaliyetleri oldu. Kimi faaliyetlerde biz gittik, kimi faaliyetlerde oraya gelindi ve kendi aramızda toplantılar yaptık. Ben kısaca böyle hatırlamak anlamında bunları bir sıralamak istiyorum. 9. ayda Kır Bahçesi kahvaltı programıyla Haluk Bey'in başkan olduğu dönem yönetim olarak onunla başlamış.
Yönetim olarak.
Daha sonra biz birazcık dernek olarak hani faaliyetlerin artması yönünde görüşlerimiz vardı. Bu tür organizasyonlarla beraber Kadastro Müdürü'nü ziyaret etmişiz. Erdener Atalan 10. ayda. Belediye Başkan Yardımcısı Hamdi Demirhan'ı ziyaret ettik 3 Ekim'de. Dernek merkezinde toplantı yaptık. Satın alma konularını görüştük 10. ayda. Dernek merkezinde tekrar biz yalıtım ve İTO seçimleri konularını görüşmek için 11. ayda toplandık. Daha sonra yine 11. ayın sonlarına doğru İSKİ Müdürü'nü makamında ziyaret ettik, Burhan Çıtak Bey'i. Dernek merkezinde tekrar bir toplantı yaptık. Satın alma ve yapı malzemeleri konularında konular konuştuk. Tekrar dernekte toplandık. İmarla ilgili sorunlarımız vardı. Asma kat, depo vesaire konuları önemli konular. Bunları dernek çatısı altında bir arada görüştük. Bunları daha sonra belediyeden randevu alarak imar müdürüyle tekrar görüştük. İTO yönetim seçimleri olduktan sonra Zeki Akbal Bey bizi ziyaret etmişti. Onun makamında ziyaret ettik. Kendisinin bize bir sözü vardı. Burada iki kişiyi İTO'nun rutin toplantıları var. Orada bizi temsil etmek için bizden iki kişi istemişti. Haluk Bey o iki ismi kendisine verdi. Bundan sonra rutin olarak İTO'yla da iletişimimizi sürdüreceğiz. Yine dernek toplantılarını 12. ayda da yaptık. İmar konularını görüştük. Belediye meclis toplantısı oldu. Buna katıldık. Meclis öncesi gruplarla görüştük. Problemlerimizi, sorunlarımızı kendilerine belirttik. Onlar da dile getirdiler bunları, gündeme aldılar belediye meclisinde. Belediye Başkanı Özel Kalem Müdürü'nü ziyaret ettik yine 12. ayda Abdülmenaf Bey'i.
İmar Müdürü'yle toplantı oldu yine 12. ayda. Büyükşehir Belediyesi ile gene toplantı oldu. Buradan oraya ziyarete gidildi ve gene bizim Arnavutköy'deki imar sorunlarımız görüşüldü. İmar Müdürü Ramazan Gülten Bey ile görüşüldü. En son olarak da yine son faaliyetimiz yeni tapu müdürünün makamında ziyaret ettik. Haydar Tıknazoğlu. Bundan sonra da yine bu ziyaretlerimizin devamıyla hem birliğimizi onlara tanıtmak hem onların bize kendilerini tanıtması konusunda bir fırsattır bu.
Dernek belki bizlerin her şeyi çözeceği bir anlamda olan bir şey değil. Sadece böyle güzel insanlarla bir araya gelmek, fikir alışverişi etmek, birbirimizi daha iyi tanımak, sorunlarımızı daha iyi dile getirmek için böyle bir derneğe ihtiyaç vardı. Bunu da kuranlara ben burada teşekkür ediyorum. Kurucu başkanlarına, ona destek veren siz değerli üyelere. Çünkü dernekçilik gerçekten meşakkatli bir iştir. Emek istiyor, özveri istiyor, zaman istiyor. Bazı şeyler belki gidilmemiş olabilir. Bazı buradaki arkadaşlarımıza ziyarete gidemedik ama bunların hepsi aslında gidilecek bir konulardır. Böyle küçük küçük toplantıları da yapıp gündemi sıcak tutmak ve sorunlarımızı ve birbirimizi daha iyi anlayabilmek. Arnavutköy'ündeki Müteahhitler Derneği olarak adı üzerinde Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği. Düşünün ki Arnavutköy İstanbul'un en kırsal alanlarında olan bir ilçemizdir. Belki gelecekte çok iyi bir ilçe olacak. Buna hiç şüphemiz yok ama burada yaşayan fakir, gariban, yoksul insanlara da el atmalıyız diye düşünüyorum. Dernekçiliğin özellikle şeyi de budur yani. Köy dernekleri kurulur, köyü için yapar ama bu tür dernekler de kamu yararına ve buradaki insanların yararına bir yerden el atmalıyız. Yani her şey inşaatların belediyede çözüleceği anlamına gelip bunun için dernek kurulmadı. Derneğin insanları bir arada tutması, birbirimizin daha iyi sorunlarını anlayıp dinlemesi ve bu sorunları masaya yatırdığımızda çok güzel şeylerin çıktığını görüyorum. En azından böyle tanımadığımız, baktığım zaman 100 tane müteahhiti tanıdıysam belki 100 tane de o müteahhitin tanıdığı esnaf var ya da ev sahibi ettiği kişiler var.
Değerli meslektaşlarım, ben Hasan Kantarkıran, Arnavutköy'de iş insanıyım. Müteahhitlikle uğraşıyorum. Derneğin oluşumunda katkılarını sunan gerek kurucu başkanlarımıza gerekse Haluk Başkan'a bu organizasyonu yaptığı için teşekkür ediyorum. Derneğin önemini Binali abimiz özetle çok iyi özetledi. Burada birlik beraberliğimiz açısından güzel bir oluşum. Yani bu bireysel olarak da ticari olarak da beraber ilişkilerimizin kaynaşması için güzel bir çatı olmuş. Burada tekrardan başkana teşekkür ediyorum. Hepinize afiyet olsun.